İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep.
Çiğ köfte ayran sakın sarılma hayvan, orası falan filan aha burası.
Şimdi F8'e mi basacağım? Aa tamam tamam, sürün bakalım. Hadi bakalım, geldik.
Ha bu. Bu. Eleman bu.
Hadi bakalım beyler, miting varmış.
Var kral.
Yani miting varmış amına koyayım.
<laughs> Dur dur oğlum, yapma Enver, yapma.
Orospu çocuğu, ananı sikerim senin lan.
Yapma yapma. Yapma. Birader benim adamım, benim adamım, yapma.
Adamına sahip çık. Al kafasına.
Hadi söyleyin lan hadi.
Sen benim burada aham varken sen nasıl miting yapmaya kalkışıyorsun lo? Sen kimsin benim ahamın
5 5.
Ha?
yanında miting yapabilecek kadar?
Ula buranı miting yapan kimdir? Bak hele bir, kimdir o?
Kim miting yapıyor?
Benim oğlum.
Kardeşim bir aşağı iner misin?
Benim.
Parti başkası.
Bir aşağı in hele. Bir konuşalım sen.
Sen kimsin?
Vay selamünaleyküm kardeşim. Sen miting yapıyorsun.
Aleykümselam. Evet ben miting yapıyorum.
Valla ismi nedir ismin? İsmin nedir?
Ekrem Hatip Kuzgun.
Ekrem kardeşim memnun oldum. Ben Beşir Ağa. Cerrahpaşa ailesinden köyünden gelirim.
Ekrem İmamoğlu.
Bunlar benim elemanlarım.
Hoş gelmiş ya.
Bunlar benim korumalarımdır. Tanıştırayım. Utku, o da Furkan, Ege.
Korumalarını bir dakika. Bu Zaza'ya sahip çık. Arabamıza vurup duruyor.
Kardeşim, beyler sakin olun, bakın biz buraya arkadaş olmaya tanışmaya geldik.
Zaten.
Kardeşimiz miting yapıyor.
Evet. O zaman hadi bir konvoya çıkalım.
Kardeşim bir müziği kapatır mısın? Duyamıyorum.
Kapa o şarkıyı.
Kapatır mısın müziği? Duyamıyorum kardeşimizi.
Enver şarkıyı kapat.
Ekrem Bey, çayınız var mı çayınız?
Evet.
Çayınız var mı?
Çayım. Gelin size bir çay ısmarlayayım.
Allah'ına kurban, Allah'ına kurban olur.
Mekanımıza gidelim.
Hadi bakalım. Takip edelim sizi.
Tamam.
Nerede?
Beni takip edin.
Buradadır.
Evet. He? Yok birazcık uzakta hemen ya.
Takip.
Şu taraflarda bir yerde.
Olur, olur. Tamam. Hadi arkadaşlar, beyler gidiyoruz çay içmeye, buyurun.
Tamam.
A few moments later.
Vay, vay aman koyayım, nereye geldik la böyle?
Ha Zaza Zaza Zaza.
Vay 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 vay. Ola burası kale midir? Vay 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 vay.
Abo şatoya geldik ha, şato kardeş, şatoya geldik.
Vay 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 vay. Vay vay. Ekrem Bey.
Hoş geldiniz kral.
Yani nereye getirdin zaman abi?
Ekrem Bey. Ekrem Bey. Ola burası böyle nedir la böyle?
Evet kral.
Burası böyle şatodur.
Ya işte birisi bizim yer işte.
Vay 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 vay.
Parayla
Vallahi beğendim ama kapıda korumaların yok.
Gel.
Kapıya 4 tane bence koruma koy.
Evet ya bugün pazar günü ya, izin verdim hepsine.
Kapıda koruma şart.
Ha tatil der. Vay ahasın. Vallahi benim korumalarım hafta sonu bir çalışırlar.
Evet ya.
Ben onlara para veriyorum. Aylık 50 milyon para veriyorum korumalarıma.
7/24 buradayız. 7/24 çalışmalarını yapıyor.
Aa.
Daha 20 tane daha var.
Gelin kral sizi.
Hepsini izne gönderdim. 20 tane koruma daha var der. Hepsini izne gönderdim.
Gelin size
Tabi
İyi
kral
tabi gelelim ha
adammış.
oturtalım şuraya.
gelelim. <laughs> Abi role bak amına.
Kral yukarı mı oturmak isterseniz buraya mı oturmak istersiniz?
Valla en rahat neresiyse oraya oturalım kardeşim benim. En rahat neresiyse.
Tamam gel yukarı çıkalım.
Olur.
Herkes buradan çıksın beyler buradan.
Hadi gidin hadi burada. Yukarı mı tırmanacağız?
Yukarı yukarı. Valla binemirem.
Aham burası şat.
Güzel, burada daha güzel bu.
Vay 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 vay.
İçeride içeride.
Vay kardeşim, burası mekan gibidir la.
Hele ben ahamı çağır.
Vay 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 vay. Ben de şuraya karşı oturayım. La kalk lan oradan. Sen nasıl ağanın yerine oturuyorsun?
Lan çıkar lan sen kimse ahamın yerine oturuyorsun.
Ha.
Sen ahamın yanına geç.
Kalk oradan. Ekrem Bey. Ekrem Bey, ben duyuyor musunuz? Biraz bağırayım ama.
Duyuruyorum, duyuyorum.
Ha.
Şimdi ben sana bir sigara vereyim.
Vay sağ olun. Ekrem Bey, öncelikle selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Ekrem Bey, mitinginizi duyduk. Belediyenin binalarından bağırıyorlardı, anonsla ediyorlardı. Dedim biz gidelim, kardeşimiz kimdir, tanışalım, edelim. Cerrahpaşa köyünden geldim ben. Çok uzaktan geldim. 4 saat yoldan geldim ha.
Evet.
4 saat, 4 saat sürüyor.
Abi ben sizin namınızı duymadım ama büyük birisine benziyorsunuz yani.
Evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Biz biraz büyük bir aileyiz. Yakında böyle güzel şeylerimiz olur, tanışırız daha daha. Ben kalktım böyle geldim sizin şeyinize, mitinginize. Ben çok severim böyle miting falan gezmeyi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Enver Bey <clears throat> size aşağıdan gidin ve biraz çay getirin misafirlerinize.
Teşekkür ederim Enver Bey, sağ olun. 5 şekerli olsun aslan, 5 5. Valla git lan. Enver Bey, memleket neresi memleket, nerelisiniz?
Getiriyor, getiriyor. Adana'dır.
Vay Allah, Allah'ısın, Allah adamısın ha. Vay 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 vay.
Siz neredesiniz?
Ben Bingöl, Bingöl.
Aham bunlar da bizdendir.
Ben Van'da, Van, Bingöl, Erzurum. Vay ben çok şehir değiştiririm ya. Ben her yerliyim bilirsen.
Vay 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 vay.
Vay sağ ol, sağ ol, sağ ol. Vay, Metin kaçta başlayacak Metin? Metin kaçta başlayacak?
Tamam, mitingi çaylardan sonra başlatırız ya.
Olur olur, ben de adam çağırayım. Koruma lazımdır koruma. Etraf güvenliği lazımdır.
Allah koruma bir iki tane koruma olursa iyi olur ya.
Olur, hiç sıkıntı değil. Ben bu telefonla şimdi buraya 5-8 tane adam yıkacağım. Etrafın güvenliğini falan sağlayacaklar. Helikopterle falan böyle bir üstten böyle bir şey olsun, böyle devre falan atarlar.
Tamam da sıkıntı yok, helikopter de olsun kardeşim.
Ejder, Ejder.
Buyur ağam.
Ha telefonla bir bizim helikopteri bir ara, tamam. Bu miting yerini bir kontrol etsinler, tamam mı aslanım?
Tamam.
Aha valla sen söyle ben burada hepsini var ya koruma döşem.
Tamamdır.
Tamam tamam, sıkıntı yoktur.
Enver Bey de geldi.
Siz bakın bu kardeşimizin, bu Ekrem kardeşimizin mitingine güzel bir koruma sağlayın, tamam mı? Bundan sonra bizim Ekrem bizim kardeşimizdir. Tamam.
Tamamdır ağam.
Tamam
Aslanlarım benim,
Sağ olun, sağ olun,
dayı sen.
öpürüm.
sağ olun.
Muah, muah, öpüyorum size.
Evet, benim bir korumam daha geldi.
Of, selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam kardeşim, gel bakalım sen de.
Aleyküm selam kardeşim.
Oo, adaşanlar, Cerrahpaşalar, hoş geldiniz,
Aleyküm selam.
Ağdaşan değil Cerrahpaşa.
sefalar getirdiniz.
Merhabalar, merhaba, merhaba. Merhaba kardeşim, gel bir sarılayım sana, gel hele.
Herkes bir otur. Herkes bir oturabilir mi? Herkes bir oturabilir mi?
Kardeşim benim.
Vay kardeşim selam. Ah, ah. Vay parfümün güzelmiş ya. Parfümü nereden aldın?
Eyvallah, sağ olasın. Parfümü ben şeyden aldım ya, Boyner'den aldım, Boyner.
Vay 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 vay, kokusu vallahi burnumun direğine kırdı, çok güzel kokuyor.
Sağ olasın, sağ olasın aslan kardeşim.
Arkadaşlar
Otur.
Dayı.
oturabilir miyiz ya?
Aham Boyner neresidir bizim köyde Boyner?
Bu boy ölçüne girdin ya.
O değil şey o. O bizim, siz nereliydiniz bu arada? Karslı mı?
Va biz Van'dan geldik, Van.
Biz Cerrahpaşalı.
Koyumuzun ismi Cerrahpaşa koyu. Çok böyle uçuz bucasız bir koy değil, biz de bilmiyoruz amına koyayım. Yolu bazen karıştırıyoruz.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Sual sual, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol aslanım. <coughs> Ah, ay.
Helal hocam, helal helal. Su ister misin?
Ah, valla valla olur ya.
Aham senin sigaran yoktur.
Dur hocam, dur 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 dur.
Ben sana bir paket sigara ısmarlayayım.
Sigara değil, ben bir su vereyim hocam, sen iyi misin bir al bir boğazın temizlenir ya.
Evet. Çayınızı verdim hemen şöyle.
Yok siz benim ahamı tanımıyorsunuz.
Ah, ay.
Eğer o sigara içemezse şimdi onun gırtlağı tutuyor.
Geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun sağ olun. Ah. Valla ben biraz yaşlandım bilir misiniz? Ondan böyle öksürüyorum ya. Yaşlandım.
Şöyle çayınızı ikram edeyim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun sağ olun. Sağ olun beyefendi, çok Allah razı olsun.
Şimdi adam çağırdıysanız gidelim bir mitingi başlayalım o zaman.
Her zaman
Olur olur tabii ki de gidelim Ekrem Bey, buyurun gidelim.
Enver Bey arabayı ayarlayın.
Ejder orada mı korumaları? Ejder korumaları aradı.
Hadi korumaları.
Aradım ha aradım.
Hadi gidiyoruz böyle.
Tamam tamam, sen
Hadi gidelim.
Aradım aradım.
telsize ulaş tamam mı? Güzel bir kontrol sağlasınlar.
Tamam.
Tamam
Tamam.
Utku
tamam tamam hocam.
TRT önünde toplaşsın herkes.
Utku Utku. Sen de bizim elemanları ara tamam mı?
Efendim ağam.
Böyle aralara böyle siville falan karışsınlar. Etrafını güven sağlasınlar tamam mı aslanım?
Ağam sen rahat ol ağam, orası bende.
Tamam can canımın içi.
Herkes TRT önünde toplaşsın.
Vay maşallah vay. Vay vay.
Ekrem Bey orada görüşürüz Ekrem Bey. Sağ ol sağ ol.
Orada atlayalım gidelim hadi.
A few moments later.
Teşekkür ederim aslanım. Sağ ol sağ ol sağ ol canım benim sağ ol.
Beşir Ağa. Beşir Ağa.
Buyurun.
Besir ağam buyurun bir gelin bakalım bir fotoğraf çekinelim Besir ağam.
Buyurun Ekrem Bey buyurun. O olur tabii ki.
Beşir Ağa adamların önümüze otursun, biz seninle arkadaşlar bir fotoğraf çekinelim.
Olur olur.
Adamlar önümüze otursun.
Utku sen de video kaydına gir. Bana kameramı getir, GoPro'mu getir benim GoPro'mu. Şuradan araçtan GoPro'mu getir Utku.
Ha hemen ağam, ha hemen ağam, arabadan alayım senin GoPro'nu.
Ekrem Bey bir dakika Ekrem Bey. GoPro'mu takayım ben de video çekeyim.
Tamamdır. Tamamdır.
Bagajda bagajda.
Dur bekle.
Vay vay vay.
Ağam buyur ağam.
Sağ ol sağ ol aslanım. Ekrem Bey ben de GoPro'mu açtım. Ama Facebook çok fazla kullanmıyorum. YouTube daha çok kullanırım. Oraya atacağım. O uygundur.
Oo.
Olur değil mi?
Olur hocam.
Şimdi şöyle olur olur.
Tamam tamam Allah razı olsun.
Şimdi biz şöyle ikimiz ayakta duralım. Adamlar bir şöyle önümüze otursun, bir toplu fotoğraf.
Olur.
Halit Bey de bizim fotoğrafımızı çeksin.
Tabii ki tabii ki buyurun.
Ben ahamın
Hocam bir
Adamlar
sağ kolu
saniye
önümüze otursun.
olarak önünde oturmak isterim.
ben telefonu bir elime almışım.
Oturun bakalım aslanlarım oturun.
Adam
Böyle bir fotoğraf alalım hocam.
Ben de olayım.
Ben de
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam paşa.
Abi.
Gel hocam çekeceğim.
Selam paşa.
Bismillah.
Bismillah.
Uy maşallah
Ya bir şey diyecek.
Maşallah maşallah.
maşallah.
Benim arabası güzelmiş o. Passat bizde böyle Passat var mı la o?
Hocam.
Alo.
Herkes
Ağam bizim pasta valla galeride duruyor.
Beşir Ağa, telefonlar susmuyor Ekrem Başkanım. Daha bir konvoy grubu daha gelecek.
Hiç problem değildir. Hiç problem. O zaman biz şöyle yapalım. Müsait zamanda gelelim. Uygun zamanda.
Yok yok, şimdi kalkarız şimdi yola.
Tamam hiç problem değildir. Ekrem Bey telefonla konuşsun. O bizim kardeşimiz. Rahat rahat konuşsun. Bir sıkıntı olursa bizi arayın tamam mı arkadaşlar? Ejder numaranı ver kardeşimize. Bir sıkıntı olduğu zaman bizi arasınlar tamam mı?
Vereyim.
Bekleriz Besir ağam. Kuzgun ailesi her zaman daim yanınızda olacaktır.
Allah Allah razı olsun.
Dostunuzdur.
Allah razı olsun. Gel ben sarılayım sana aslanım. Ah kardeşim.
Bir gün sizin köyünüzde buluşma dileğiyle çay içelim.
Sağ ol, sağ ol. İnşallah, inşallah kardeşim. Bizim köy çok uzakta ya.
İnşallah, inşallah.
Başkanım.
Bayağı uzakta.
Beyler buz Furkan indirin.
Çok uzun.
Başkanım.
Sağ ol.
Allah. Kars'ta görüşme dileğiyle hocam. Allah'a emanet olun.
İnşallah, inşallah. Allah Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Dikkat et, Allah'a emanet ol.
Allah Allah'a emanet. Siz de.
Hocam.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Hocam. Hocam.
Hoca kimdir? Hoca burada hoca yoktur bak kardeş. Burada aga vardır. Aga var, başkan var.
Abi şey.
Sen benim ağama nasıl şey dersin lo?
Şunla bir ilgilenin bakayım aslanlar. Şunla bir ilgilenin ya. Allah Allah. Bir telefon görüşmesi yapacağım.
Vallahi sen benim ilk önce ağamla konuşmak için benimle konuşman lazım ha.
Abi izin ağınla konuşabilir.
Alo, buyurun. Kiminle görüşürüm?
Konuş bakayım.
Tamamdır.
Siz kimsinizdir? Ben Beşir Ağa.
Hop nereye gidiyorsun ağamın yanına gitme, telefonla görüşür vallahi Allah'ımı kafana sıkarım senin ha.
Buyurun, buyurun. Evet. Evet.
Tamam abi.
Doğrudur, doğrudur. Tamam, tamam.
Sen ne söyleyeceksen söyle bakayım bana.
Birlikte.
Hiç problem değildir. Hallederiz, tamam. Konuşuruz. Ben şimdi müsait değilim.
Bir pazarlık yapacağım.
Bir iş üstündeyimdir. Sonra konuşuruz, tamam. Hadi Allah'a emanetsin, hadi.
Ağam şu an meşguldür.
Hadi.
Allah'ıma ağamı meşguliyetini bozanı kafasına sıkarım ha.
Ah. Utku tamam aslanım.
Tamamdır abi.
Utku, Ejder, sürü kayfaya gidiyoruz arkadaşlar. Kayfaya. Kayfaya gidelim bizim kayfaya. Ekrem Başkan müsait değil.
Gidelim ağam, ben kapı açayım ağam.
Ah kardeşim benim, aç bakalım aslanım.
Beşir abim, Beşir abim.
Kardeşim bekle, hemen geliyoruz, bekle.
Abi.
Hemen geleceğiz, bekle. Sürün kayfaya.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Oh. Kanka sür ya, fark etmez, üstü senin yeri sür, güzel oldu ya. Rolü iyi oldu.